15 Mayıs'ta üçüncü temel peteğini attığımız kovanda buydu. Şu ortadaki kapalıydı. Şunlara temel petek atıp 15 Mayıs'ta da şunu vermiştik arkadaşlar. Üçüncü temel peteği. Şöyle gördüğünüz gibi arımız gayet güzel kabartmış. Herhangi bir yumurta atımı yok. Ana arı üst kata çıkmamış demek ki. Şuna da bakalım. Evet, bunda var. Ana arı buraya yumurta atmış. Yeni atmış hatta, günlük yumurta var. Kamerada gözükür mü bilmiyorum. Bu tarafı daha az. Bu taraf daha iyi kabarmış. Bu taraf daha az kabarmış. Bir çıta daha atacağız. Evet, şimdi bu arımıza arkadaşlar iki tane altta, iki tane üstte 4, 5. Şu anda 6. temel peteği kabarttırıyoruz. Yaklaşık bir 12 günde bu 6. peteği atmış olduk arkadaşlar. Yani 2 haftada, 2-3 güne de bunu kabartsa demek ki 2 haftada 6 taneyi rahat kabarttırabiliyoruz. 2 güne bir besliyoruz. Yani 1 litre, bir su, bir şeker, 1 litre, 1 litre şeklinde besleyerek bu şekilde kabarttırabiliriz arkadaşlar. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.